Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Game Dev Tycoon oynuyoruz. Game Dev Tycoon nasıl bir oyun derseniz geçmiş zamanlardan, yani Pac-Man'in bile ilk yapıldığı zamanlardan başlayarak oyun yapıyoruz işte. Ben oyunu fazla oynamadım ama elimden geldiğince işte sizinle beraber ben de yavaş yavaş öğreneceğim. Tutorial'ı geçsin mi diyor. Bence geçmesin çünkü ben yeni başladım. İşte bu oyun, yani oyun içi 35 yıl, yani 35 yıl boyunca oynayabiliyoruz. 35 yıl boyunca dediğim işte oyun zamanına göre 35 yıl. Start adventure. Okay. Ha, company name, yani şirketimizin adı Faram Holding. Faram Gaming diyelim ya, aynen. Faram Gaming. Player Faruk. Bence ilk baştaki iyiydi. Kıyafetlerini. Hadi bu olsun. Neyse hadi bu. Since you have played the game before, you can choose. Hadi yes diyelim bakalım. Ya işte main menüye geçebilirsiniz falan diyor zaten, bunları biliyoruz. Tamam. İlk olarak oyuna bir garajda başlıyoruz. İşte garajda yavaş yavaş gelişmeye çalışıyoruz. İlk olarak ben oyunun sesini kısacağım. Oyunda bende Türkçe ayarı yok. Görmüş olduğunuz üzere. Yani Türkçe ayarı olsaydı onunla şey yapacaktım. İşim çok rahat olurdu ama bir tek İngilizcesi ve şu anlayamadığım dili şey. Diğerlerin hepsi beta'da. Yani yarı İngilizce yarı Türkçe falan diye. Çünkü Türkçesi de beta'da diye duydum. Direkt sol tık yaptığımızda yeni oyun yarat falan diyoruz. Burada zaten oyun yaratmayla alakalı şeyler söylüyor. Pick topic. Ha bak. Ben bir el oynamıştım zaten arkadaşlar. Bir el dediğim işte bir kere falan böyle bir giriş falan bakınmıştım. Her oyuna girdiğimizde, yani yeni bir hesap açtığımızda konularımız farklı oluyor. Mesela ben şimdi ne yapayım? Airplane yapayım.
Simulation olsun. Uçakla alakalı, yani simülatör iyidir gibi geliyor bana. G64'ü seçmek istiyorum. Çünkü zaten bu iyi bir şey. İyi bir konsol. Oyunumuzun adı Plane Nation. Umarım doğru bir şey yapıyorumdur. Ben ilk oynadığımda bana müzik şey gelmişti. Müzik konusu gelmişti. Müzikle ilgili bir şey yapmıştım. Şimdi burada anlamadım ama şöyle işte oyunla ilgili teknolojik açıdan, dizayn açısından ve farklı oyun şeyleri, bug'lar, hatalar falan var. Şimdi bu bir simülasyon oyunu olacağından dolayı story'e fazla, hatta hiç önem vermeyeceğim. Gameplay şöyle olabilir. Oyun motoru, onu biraz daha yukarıda tutmaya çalışayım. Yani bu uygundur gibi geliyor. Başladık diyor işte. Ha. Bu toplar falan şey diyor. Geç. Bu research arkadaşlar, ben mesela simülasyon oyunu açısından falan bir şey oldu gösteriyor. Simülasyon oyunda yapay zekaya ne kadar önem olabilir? Yine de olsun bence. Yapay zeka gerekli olabilir. Mesela ben simülasyon mu diyeyim? Anlamadım, ben bu research'ı pek bilmiyorum ya. <laughs> Yani basit basit sesler falan. World design bir simülasyon oyunu için ne kadar önemli olabilir? Sound düşük olacak çünkü zaten tekno oyun gelişimi açısından daha en başlardayız. Grafikle world design'ı eşit tutmak iyidir gibi geliyor. Oyununuz bitti diyor şu an. Finish butonuna basın falan diyor. Bug'ların temizlenmesini bekleyebilirsiniz. Şimdi finish dediğimde bana gördüğünüz üzere hala baloncuk çıkıyor zaten. Bir süre sonra duracak. Durdu zaten. Bu oyun için iyi para harcadık. İnşallah güzel bir şey olur. 70 binimiz vardı, şu an 11K'mız var. <laughs> New combo, Great combo gelmedi. Bismillah. Ay, ilk oyunum bak bu. Ben müzik simülasyon oyunu yapmıştım ilk oyunum bayağı iyi tutmuştu. 7 güzel kombinasyon demiş Star Games. Eğlenceli demiş Informed Games. Good game demiş Game Hero. Level design iyi düşünmüşsün gibi bir şey diyor herhalde. All Games'te. 7 çok güzel bir puan bence ilk oyunumuz için. Ben genel simülasyon açısından düşünebiliyorum. Fazla İngilizcem iyi değil yani bu konuda. İlk oyunu Plane Simulation. Şimdi satış durumumuza bir bakalım. İlk satışımızdan iyi kazanmışız. 49, yani 50K kazanmışız yaklaşık. Ve 49'da fan olmuş ilk aydan. Aylara göre satışlar var arkadaşlar. Abi bir saniye, pardon, kulaklığım çıktı. Bu fan artışı önemli çünkü yani satışlarımızda fanlar yine etkiliyor, tahmin edersiniz. Bu oyunda fazla sohbet etmem lazım sizinle. Yoksa bu oyun hiç zevkli geçmez. Yani siz zevk almazsınız. Mesela arkadaşlar bu ay düşük sattı, diğer ay yüksek. Yani bu değişiyor. Ve iyi para elde ettik. 100 tane de fanımız oldu. 106. <laughs> Bir fan. <laughs> İyiymiş. Çok güzel bir satış bence. Yani ilk oyunumuz. Ya kulaklık çıkma be. Ha şimdi. Şuradan research. Tamam. Mesela şu an Custom Game'in kendi oyun motorumuzu yaratamıyoruz. Ama new topic. Mesela şu an ne araştırmamız güzel olur? Müzik. Bir de müzik simülasyonu yapmak istiyorum çünkü o da güzel oluyor. G64'ü artık daha PC'den çok G64 kullanılmaya başlamış. Commodore 64 yani işte. Bu research bu yani research puanımız, araştırmalarımız falan oluyor.
Müzik konusunu çok güzel araştırmışız. Burada Game History, yaptığımız oyunları görebiliyoruz. Sadece benim bir tane oyunum var şu an. Bu oyundan 107 fan kazanmışım. İşte bu kadar para, bu kadar para harcamışım filan. Yani G64 oyun motorum. Bu Game History neden var derseniz oyunun ikincisini tekrardan çıkartabiliyorsunuz. Bazı ayarlarını filan değiştirebilirsiniz. Yeni oyun çıkartalım şimdi. Ben şu an bir saniye. Şöyle bir telefondan İngilizce Türkçe sözlüğü çıkarmam lazım. Çünkü İngilizce iyi değil yani. Konuları şu an bazılarını bilmiyorum. Doğru yazdım. Neyse, buna daha sonra da bakalım. Tamam, geçelim bir bunu. Müzik olacak. Yine simülasyon yapalım. G64'ü tercih ediyorum. Bunu hiç denemedim ama iki boyutlu grafikleri seçiyorum yine ben. Şimdi yine simülasyon oyunda buna önemi yok. Müzik oyunu olduğundan dolayı gameplay'e ve engine'e önem verelim. Ama gameplay önde olmalı yine. Gerçi önceki oyunumuzda da gameplay'e önem verseydik belki de daha yüksek puan gelebilirdi. Diyalog iyi olsun bari biraz. Yapay zeka belki gerekebilir. Yani level design biraz daha düşük olabilir. Artificial, yani yapay zeka daha önemli. Ay arkadaşlar ya, ben hep oyuna isim koymayı unutuyorum, bak yarım saatte fark ettim Game 2 yaptığımı. Ninvento firmamız Dinkey King diye bir oyun yapıyor. <laughs> Bu oyunda müzik oyunu sonuçta. Gerçi teknolojinin daha başlarında olduğumuzdan dolayı sesler daha bip bip falan <laughs> alacak. World design'ı fazla şey yapmamaya çalışacağım ama sound önemli burada cidden.
Oyunun sonradan adını da değiştirememek de koyuyor. Bir tane bug'ımız var. Şöyle, teknolojiden geldi biraz. Hadi be, birazcık daha. Tamam, bir şey yokmuş. Teknolojide yeni rekor kırdık. Yine great combo alamadık tabi. Bu da levellerimiz yani. İşte bunları daha iyi yapabilmek için daha güzel sesler, daha iyi grafikler falan. Galiba. Ben de oyunu fazla bilmiyorum biliyorsunuz. Hadi. Oha, 6. Neyse tamam. Aza kanaat etmeyen çok olamaz. Yes. <laughs> Ya of. İsminden daha iyi. Ayıp etti ya. Daha düzgün isimler. <laughs> İsmini koymayı unutma. Ninvento'nun yaptığı test yakın zamanda çıkacakmış. Neyse birazcık daha şey olsun da. Yaklaşık 200 fanımız oldu ikinci oyundan. Bilmem simülasyonda iyiyim de bakalım şimdi bir aksiyon oyunu yapalım dedektiflik üzerine. Ama bir research yapmak istiyorum tabii ki de. Hemen bir research'ümüzü basalım. Süper kahramanlar hakkında. Hemen. Arkadaşlar bir de kötü oyun yaparsak fanlarımız da düşüyor zaten. Onları da anlayabilmişsinizdir. Yani tahmin edersiniz. Super Heroes tamamlandı. Şimdi yeni oyun yapalım. Şimdi ne yapsak ismini? İsmini bu sefer unutmayalım da. Süper kahramanlar hakkında bir aksiyon oyunu diyeyim ilk önce. Super Heroes Aksiyon G64 adı They Coming.
Bu daha çok yani ha. Şimdi sözüm yarıda kaldı da Engine'e de önem verelim. Bu daha çok işte yaşı yani liseye, üniversiteye gidenler için iyi bir oyundur gibi geliyor bana. Bu Super Heroes değil yani, bu Game Dev Tycoon. Test çıkmış. Diyaloglar önemli. Yapay zeka da level'da. Hepsinin eşit olmasını istiyorum. Hepsini eşit yapacaksan direkt böyle yapsın. Niye uğraşıyorsun? Heh. Arkadaşlar bu arada hepsini çat diye fulllemek işe yarıyor ama pek zannetmiyorum yani. Hepsini eşit dağıtıyor sonuçta yine. Sesler önemli değil pek. World design, grafiklerde yani bir zahmet iyi ol. İki boyuttan ne bekliyorsak. Gerçi ben iki boyutlu oyunları severim yani açıkçası. Mario filan. <laughs> Game Jolt'tan arada oyun bakıyorum zaten biliyorsunuz. O new combo. Aha, level up. Story'de biraz geri kaldık. Hepsini de sınırda kaybediyoruz. Level up'tan. Ve biz de level 2 oldu. Level 2. <laughs> Level 2. Lütfen. They coming coming. <laughs> İşte. Meh. Oluyoruz. Okey. Zevkli değil. İşte dedim size, simülasyon oyun olmayınca ben böyle oluyorum. Fail oluyor. Şimdi fun kaybetmeye başlayacağız. Eksi 10. Allah Allah, aksiyon oyunu aslında yani. Super Heroes aksiyon yani. Super Heroes'a simulation mı yapayım, ne istiyorsun? O da beni bir düşündürdü. Hadi kardeş, bit bit. Hemen bir research yapalım. Hatching. Yok, hunting yapalım ya. Bir fan daha. Bir fan daha. Hadi be aslanım. <laughs> Bir fan daha. Hunting araştırmışız, tamam.
Hunting mi yapsam şu an? Dedektif. Adventure mi yapayım? Aksiyon tabii. Hemen G64'e bir tane yapalım yakın zamanda. Zaten G64'te tarih olacak. Ya yine Game 4. What the. Neydi ismi? Dedektif aksiyonu unuttum ya. Engine'e önem ver. Gameplay. İki boyutlu sonuçta, ne bekliyorsunuz daha fazla? Keşke daha az verseydim ya. Yine isminden kırarsanız. <laughs> Lan ne yaptım ben? Heh. Dedektifte. Tamam, level design şöyle olsun. Yani aynen bu. Diyaloglar sonuçta yani şöyle olsa iyidir bence. Sırayla yükselerek. Seslere önem vermeyelim. World design de böyle kalabilir. Grafikler tamam. Endişeliyim biraz ya. Ne olur iyi bir şey çıksın. Bug'ları temizleyelim. Bitti herhalde. Bak hala şey. I love the games that... Testten gelen oyunları seviyorum filan tarzında şeyler var. New topic, new combo. Great yok ya. Tamam, level up. Hepsinde level up oldu neredeyse. Bu iyi. Uy der gibi. Bismillah. Oha. Abi daha ne yapayım işte? Aksiyon oyunu. Para kaybı, vakit kaybı. Ha, kara kaşımıza kara gözümüze verdi onda. Kaç. Aksiyon oyunu yapmayacağız o zaman. <laughs> Biz hep simülasyona gidelim. 6 fan daha gitti. Hadi ilerleyelim. Hemen bir research. Yavaştan bir şey yapalım. Videoyu da bitirelim. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.